Herkese merhaba arkadaşlar, ben Engin, kanalıma hoş geldiniz. Ali Toprak vakasında güvenlik kamerası görüntüleri ortaya çıktı. Haberimizin detayına geçmeden önce videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim dostlar. Alime Toprak sürekli kendiyle çelişen ifadelerde bulunduğunu hepimiz biliyoruz. Görgü tanıklarını da yalanlayan Alime Toprak ne hikmetse sadece kendinin doğru söylediğini iddia ediyor. Müge Anlı olay mahalline yakın bir bölgedeki güvenlik kamera görüntülerine ulaştıklarını söyledi. Görüntüyü izleyenlerin o bölgede Alime'nin bahsettiği birinci seraya gitmediğini Müge Anlı Alime'ye söyledi. Tabi görüntüleri yayında gösteremediği için Alime Toprak yine yalanladı. Müge Anlı Alime'ye yarın görüntüleri alacağız ya dediğin gibi oraya gitmediğin ortaya çıkınca ne söyleyeceksin Alime diye sordu. Alime resmen canlı yayında dona kaldı. Yarım ağızlı bir şekilde ben bilmiyorum, ben birinci seraya gittim dese de Müge Anlı'nın karşısında dona kalması herkesin dikkatini çekti. Bana göre de Alime görüntülerde yok. Eğer olsaydı çok rahat bir şekilde konuşur, kendini savunur, hatta görüntüleri de canlı yayında yayınlayın diye ifadeler verirdi. Çünkü Alime haklı olduğu yerde, konuştuğu yerde çok rahat bir şekilde kendisini ifade edebilen bir kadın. Yarın Müge Anlı da görüntüleri de paylaşacak ve Alime ne cevap verecek gerçekten çok merak ediyorum. Dostlar, siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşup hep beraber konuyu konuşalım. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler.